Pardon arkadaşlar, Aksilik oldu.
Pardon.
Yani baştakini videoyu yanlışlıkla kapattık.
Başta videoyu durdurduk için şimdi videoyu başlayacağız.
Evet ve yani videoyu birleştiremezsek biz iyi ekim yani buradan devam edeceğiz.
En olmadı birinci partı atarız, ikinci part olarak geçer burası da.
Ya evet, ikinci part olarak geçer. Evet, doğru söylüyor arkadaşımız.
%100 mükemmel fikir.
Evet, maça geçiyoruz.
<laughs> Uy.
Bu arada maç Jey Uso Logan Paul maçı.
Pardon.
Şampiyonluk maçı değil, Raw'ın ilk günkü maçı. Haberiniz olsun, önemli bir şey yok. Arkadaşlar evet, ben Logan Paul'um.
Arkadaşlar başladık. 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 Başladık.
Arkadaşım Jey Uso. Oy.
Oho! Ben bir tane hareket mi yaptım az önce?
Benim Logan Paul.
Ha. Aman aman ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Y'ye basıp karşılıyorsun bu arada arkadaşım. Kafanın üstüne Y çıkınca karşılıyorsun.
Oh, late.
Oy.
Oğlum çok ani oluyor ya.
Hop. Yani Jey Uso bu maçta yenilecek. Artık arkadaşımız
Ben oynamayı bilmiyorum.
Yunus Can da Yunus Can.
<laughs>
Yunus Can artık öğrenince
<laughs> Halit Bey ne olur oyunu bilmiyorum.
<laughs> işte böyle. Yunus Cancım, Yunus'cum.
Aa, Halit övüyor. Aa, aa.
Vur, vur, vur. İndir. İndir kafayı, kafayı, kafayı indir, kafayı indir. Derken Logan Paul. Oy, backflip attı. Bu arada ben pinlince göstermek için diyorum. Şu, bak. O çizgi yeşile gelince bunu kaldırınca hani öyle çizgi pardon bir dakika, ben arkadaşa öğretip geliyorum. Evet arkadaşlar, öğrettim. Oy, ilk hamlesini yapıyor. Uf, iyi geldi. Ama ben karşılıyorum direkt. Bu oyunu iyi biliyorum çünkü. Şimdi muştayla vuracağım birazdan, bekleyin. Oo, karşıladı. İnanılmaz. Derken aldım ve suplex. Aa, Triamigos mu? Triamigos mu? Oo, bir suplex daha ve Triamigos geliyor. Üçlü Amigos. Bam! Bitirelim bu maçı burada.
Aa.
O yüzden öğreteyim dedim sana. Kaldırmayı, anladın mı?
Hı hı.
Anlıyor musun beni şimdi?
Ben şeye basmıştım yine, şu çat çat diye basmıştım, olmadı.
Hayır.
Zamanlama iyi değil bende.
Yapacak bir şey yok. Öğretmen lazım.
<laughs> Hakemi oldu.
Hakemi oldum. Oh, gol karşıladı. Hop. Aha, hayır, hayır karşıladı. Hayır, olamaz. Olamaz. Hile yapamadım. Logan Paul olarak. Oh. Oh. Oo, süper kick. Abo. Yukarı kal, yani beni ayağa kaldırmak için de şunu yukarı kaldırmam gerekiyor.
İndirdim ve bekliyoruz.
Hoppa.
Dünün, dünün. Bunu karşılaman lazım. Kafanda Y çıkınca basman lazım. Ve aa, kork nasıl? Nasıl? Bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey öğreteceğim. Öğretildi geldi ve yeet yeet yeet.
Oo yeet. Shit.
Uy, yüzüm kanıyor. Logan Paul olarak yüzüm kanıyor. Kaldırmak için bunu yukarı kaldırıyorsun. Pinlemeye kaçmak için. İşte şimdi bakalım. İndirdim. Bu arada özel hareketlerin hareketler öğretildi. Oy koştu. Derken geldi geldi DDT. Ve ben hayır ya, çok iyi karşılıyor. Muştayla vuracağım ama bitireceğim işini. Oo! Yere atladım ya, kaçırdım. Uy, elbow. Jey Uso iyi, iyi basıyor. Oha derken. Önce şuna basıyorsun, sonra X'e basıyorsun.
Oba. Tamam. Oğlum bak hemen ne yapıyorsun lan?
Hadi hadi. Ah, hayır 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 hayır. Şunu yap, şunu yap, pinliyorsun. Dur bak, şununla koşuyorsun.
Hı?
Şununla koşuyorsun, üstüme doğru geliyorsun, şu ikisine basıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? O zaman finisher yapıyor.
Oğlum bekletiyorsun. Bile bile.
Hop bir. Hayır ama ben seni beklemeyeceğim ki, ben öğretiyorum sadece. 2 ve 3.
Of ya.
Hop, iyi kalktım. Haydi Logan Paul. Haydi. Aa, yüzüm. Aa. Oho, ben gittim. Top topa çıkman lazım.
Şey.
En yukarı çıkman lazım. Hayır abi, bana yapamazsın artık. Ben ipin diğer tarafına geçtim.
Ha tamam.
B A B A yap. Bir şey yap. B A'ya bas. B A'ya bas. Hayır <laughs> ya. Aa, finisher, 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 finisher. Oo ya, süper kick yedim. Finisher, finisher.
Of.
Sen yanlış bir şey kullandın bu arada.
Yanlış bir şey mi kullandım?
Oh, bakayım bakayım bakayım. Bakayım kurtaracak mı? Kurtaramadı. İşte bu.
Aa!
Muştayla vurdum. Muştayla vurdum.
Muşta?
Hakem kalk. Muşta hile yaptım. Hakem kalk. Hakem kalk. Hakem inmeyin. Kalk hakem hakem. Hayır.
Oğlum ben öldüm. Ben öldüm.
Hayır.
Okey, GG.
Kurtulman lazım. Kurtulman lazım. Oo, kurtulması lazım. Kurtulamayacak.
Aa, yapamadın.
Ah be.
Onu tutturmayı öğrenmen lazım. O beyaz şey, o sarı.
Biliyorum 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 da zamanlama aşırı kötü.
Yani kutunun içine gelince Jey Uso çok sinirlendi.
Great.
İnanılmaz bir maç. Bir sonraki maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Finn Balor vs Eric maçı. İzleyelim gelişlerini. Bir de bu maçta ben tabii ki de iyi olanı Finn Balor'u arkadaşımız Yunus'a verdim. Yunus'cum, nasıl hissediyorsun?
Ah be.
Bakalım bunu <laughs> yenebilecek mi?
Sneakers,
Judgment Day geliyor.
Judgment.
Judgment Day. Sorgu, sorgu sual.
Yargı.
Oy, hepsi geliyor bir anda hepsi.
Oo,
Sıkıntı ya. Biz buralara geçelim bence. Ben çok sıkıldım.
<laughs> Daha yeni başladı oğlum, Allah Allah.
Ya hayır, buralara sıkıldım ya. Öyle gelişlere hiç uğraşamam ben. Haydi bakalım. Ben Erik'im. O dombik derken indirdim aşağı.
Of, iyi bir direkt mi başladı? Öldü.
Bak, tutturman lazım. X'e basılı tutup o yeşil yerde bırakman lazım. X'e basılı tut. Aa bak, X'e basılı tutup yeşil yerde bırakınca vur. X'e basılı tut. Yeşil yerde bırak. Ah, anladın mı?
Tamam.
Anladın mı? Oy. Hayır, vuramadım. Vur. Sarı yerde durdurunca direkt bitiriyor.
Aa.
Oo, durdurmadım. Aa, ilk defa bunu kaybettim. Derken oldum. Ay ne oldu? Ay ay dedim ben. Ne diyorum lan ben? İndir oğlunu. İndir oğlunu. İndir oğlunu, indir indir. Yere düşemezsin. Oy.
Ah.
Oy oy oy. Hop.
Wow.
Hayır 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 ya, kurtuldu ya. Ya aman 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 aman. Uf, terli kafam ağrıyor. İndirdim aşağı.
Boş oğlum, yumruk yerine.
İşte bu, rock and roll, rock and roll. Bir dakika. Ay aman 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 aman. Ama bak yapma. Seyirciler göremiyordu.
Oh.
Of, kafama yedim. Göremiyorsanız özür dileriz. Kamera tutucumuz yani bu dünya klası değil ama ben kamera yapıyordum. Haksızlık ya. Haksızlık yapma. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, pardon o zaman.
Bir şey olmaz Yunus'cum.
Yunus Bey.
Yunus Bey. Ya dövsene. Niye dövmüyorsun?
Niye tedbirli tedbirli dövüyor?
Bilmiyorum.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Dinlene dinlene. Ya bak hep aynı hareketi yapıp yapıp duruyor, ben de hep. Aha ne oluyor? Bak biz yapmıyoruz, biz kontrol etmiyoruz. Hikayenin akışı böyle.
Ne oluyor?
Derken Erik!
Hikayeli mi?
İkisi de yerde. Bu hikayeli.
Oğlum ne oluyor? Hikayeli mi?
İşte ben bu yüzden oynamıyorum demişim derken Ivar içeri girdi.
Oo!
JC Mateo'yla sinirleniyor, sinirlendiler.
Oğlum Viking ne oluyor?
Aha attı ikisini de.
No.
Onu attı. JC Mateo'yu attı. Evet, ikisini de attı. İkisini de attı. Olamaz. Olamaz. Olamaz böyle bir şey.
Nasıl?
Olamaz böyle bir şey. Ve baş başalar. Şimdi kimse karışamayacak derken aynı hareketi niye yapıyorsun ya? Hoşuma gitmiyor ama.
Bir tek bunu başarabiliyorum. Ne olur yargılama beni.
Ay ama yeter.
Oğlum ben her hareket ettirdiğimde adam şeye gidiyor, şey yapıyor ondan sonra.
Yeter. Ben öldüm bu arada. Ben bunu kazanma imkanım yok. Hayır hayır hayır.
Yapamadı, kurtulamadı. Oğlum onu öldürdü.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Shotgun Strike.
Oğlum yık.
Şu karşıladı. Ben bittim bu arada. Bana çekerse özel hareketini.
Ben oğlum şeyi nasıl yapıyoruz? Dur. Şeyi nasıl yapıyoruz pinlemeyi?
Pinlemeyi şunu alta çekiyorsun.
Ha, yerdeyken.
Evet, yerdeyken ya da ayaktayken fark etmez.
Tamam.
Ve senin finisher'ın da finisher'ın böyle en yukarı çıkıyorsun.
En yukarıya çıkma şeyi neydi ya?
Ben yerdeyken buna basılı tutuyorsun. O köşeye gidip bununla buna basıyorsun yukarı çıkınca.
Tamam. Tamam.
Ve benle normalken bununla buna basıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Ayaktayken ikimiz. Aman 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 aman. Ayağa kaldırmayı hatırlıyor musun?
Tabii.
Böyle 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 yavaş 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 yavaş.
Aa. Late.
Oba! İşte momentumu kaybetti Finn Balor. Şimdi Erik. Erik. Yumruk. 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 Aa, gelmedi yumruk. Evet. Kurtuldu Erik. Kurtuldu Erik. Şu an stand hiçbir şey yapamıyor. Finn Balor hiçbir şey yapamıyor. Kurtulacak mı acaba? Kurtulabilecek mi son saniyede? Derken Erik. Bakalım Y'yi tutturabilirse Yunusçu. Yunusçum. Aa, tutturamadı. Tutturamadı. Geç dedi. Ve suplex.
Ayağa kalktı boşu boşuna derken. Şu an özel hareketini yapamıyor mesela. Onunla basıp ayağa kalkmayacaksın. Hep o üstünde diyenleri hemen hep yapmak zorunda değilsin bu arada.
Tamam.
Wow, seviniyor.
Yerdeyken de dövme beni. Dövme beni.
Ay, yanlış yere atladım. Kaldırdı. Uy, diz. Dizi özel vurdu. Aha, şimdi bekliyor. Finisher geliyor bu arada, bitireceğim karşılayamazsa. Karşılama bir kere de ya. Aa! Uf! Ben öldüm bu arada. Pinleyeceğim. Pinleyeceğim. Pinle. Pinle, pinle artık bitir. Ya da şu ikisine bas, şu ikisine bas. Ya şu ikisine bas.
Neye basayım ikisi?
Kardeş ya şu ikisini, şu ikisini.
Ha tamam.
Ya.
İki şuna Y'ye.
Onunla Y'ye bas. Kurtulmak için basmak geçtim. Evet sayın seyirciler, bu maçımız da burada. Yeni Raw'ın yeni maçına geçiyoruz.
Hı. Sen abi.
Dirty Dominic Mysterio ve Bron Breakker promo yapacak bakalım. Bakalım promodasın sen şu an. Bu arada alt yazılar yok, nasıl açılıyor bilmiyorum. Biliyorsanız yoruma yazın.
Oğlum altyazı daha önceden şey yapmış mıydık?
Ya ben bilmiyorum, alt yazı yok ki ben.
Bu kim ya?
Sensin işte.
Ya şey neden böyle yapıyor?
Bron Breakker. Promo yapıyor ya. Alt yazı çıksaydı okuyabilirdik. Geçelim şimdilik. Aha ben geldim. Dirty Dominic Mysterio. Severim ben. Oo! Aha! Ne diyor ki haftaya ye bak, haftaya bak solda I accept the challenge, yani kabul ediyorum sen haftaya maç oynayalım ya da hemen maç yapalım ya da senin maçını istemiyorum git, I don't wanna match, I wanna fight deyip döveceğim mi beni? Yani dövüşelim mi? Bence şimdi maç yaptı ama istersen
Let's do this much right now.
ya da istersen haftaya da yapabiliriz, haftaya araba. Haftaya araba güzel olabilir. İlk baştaki seçenek.
I accept the challenge.
Tamam, evet. I accept the challenge dedi. Ve Dirty Dominic Mysterio ile haftaya maçı var.
Senin abi küfür edebiliyorum.
Ve bir sonraki maç kim? Braun Strowman vs Lee Kang mıydı neydi? Evet, Lee Kang. Lee Kang geliyor. Geçelim bunları. Ben bunları bu şey geçiyorum.
Tabii oğlum. Geç.
Ya bunları bu seferlik geçemiyoruz.
Geç.
Bir dakika, ne oluyor? Ya normalde bakalım. Şu an kötü karakter yok ama her an bir saldırma olabilir diye yani düşünüyorum Braun Strowman'den. Ben bu arada Lee Kang, AJ Lee, pardon AJ Lee, o AJ Lee değil, Lee Kang, evet. Evet, Lee Kang geliyor. Ben bu arada Lee Kang'im. Yunus kardeşimiz de, ay arkadaşımız da.
Yani arkadaşım da Braun Strowman, Ayı Strowman, lakabı Ayı Boğan. Bir dakika ne oluyor?
Oyu, oyu bu.
Bir dakika ne oluyor?
Hile mi?
Ne oluyor?
Hile mi?
Ne? Benim üstüme atladı.
Niye hile?
Hayır.
Oğlum biz hile...
Benimkiler niye bana yardımcı olmuyor? Maç başlamadı ki.
Biz hile yapmayı sevmeyiz oğlum.
Aha benimkiler seni dövmeye geliyor.
<laughs> Öldü. 8 kişi tarafından sıkıştırıldı.
Hayır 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 hayır. Uy, yardım edin. Yardım etmenize gerek yok. Ben bu maçı başlatacağım. Uf. İndirdim yere. Ver bana sandalyeyi. Hile mi? Ay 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 aman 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 aman. Ay baba ya baba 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 baba. Ölüyorum ben. Oba. Oo, kafam kafam kafam, yardım eder misiniz lütfen?
Oğlum
İkili dövüşüyoruz bildiğin. Bir sen beni karşılıyorsun, bir ben seni karşılıyorum. Oo süper kick. Sandalyeyi aldım.
öldü.
Ve işte bu. Üstümdekini bir çıkartayım. Devam edeceğim savaşa. Kalk bakayım. Ringe girelim, savaş başlasın. Ben böyle hile hurda sevmiyorum.
Ringe girin.
Oo, başladı maç.
Basamadı. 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 Basamadı.
Ve splash.
Ama çıktığımda bozmuştum ha.
Finisher geliyor. İşte bu. Karşılayamazsa bitti. Karşılayamazsa bitti. İşte bu. Karşılayamazsa bitti. Şimdi geliyor. Ne oluyor? Submission geliyor. Submission mi geliyor? Yok, submission gelmiyor. Uy, yere vurdu. Bir dakika ne oluyor? Uf, indirdim. Bir daha aynısını yapacağım. Hızımı alamadım. Gel buraya, gel gel. Gel gel. Oy. Uf.
Oğlum ya şu yerlere.
Uf. Basılı tutman lazım X'e. X'e. <laughs> Bana vurma. Vurma hakkını bana verdin. X'e basılı tutup yeşilde bırakman lazım. Uf. Seninki ne kadar sert. Oo! Yedikçe canım çok acıyor. Ben
Ah!
Uf. Ve geliyor. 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 Bitti. Gelirse karşılayamazsa bitti. Karşıladı. Hayır. Şimdi onun finisher'ı var. Şimdi onun finisher'ı var. Şuna basmam lazım. Hayır, önce şuna sonra A'ya. Süper kick.
Ve işte bu. Benim bir tane daha finisher'ım var. Hızımı alamadım mı? Hızımı alamadım mı derken ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Derken o finisher geldi. Finisher. Bitti bitti, maç bitti. Maç bitti. Hayatta yani yapabilir. Oh, aman Allah'ım. Nasıl kalktın? Hadi one more time. Herkes one more time diyor. Oo, bir daha. Bir daha, bir daha gelecek. Bir daha gelecek finisher. Bir daha gelecek. Karşılayabilirsen artık. İşte bu.
Early, early, early.
İşte hile yapmanın sonucu bu.
Oğlum hile yapıyor. Ben istemedim.
Geldi. Geldi.
Hile neden geldi, ben onu anlamadım ya.
Geldi. Bir. İki. Ah, ucundan tutturamadın Yunus'cum.
Hileyi neden yaptım ben ya abi?
Ya yapacak bir şey yok. Hikayeye olması lazım. Hikaye olması lazım.
Vay be. Hikayeli oyun mu açtın sen?
Ya hikayeye oyun, evet. Bir sonraki maça geçiyoruz.
Vay be.
Evet. Ben Gunther promo bu arada, maç yapalım bence direkt bu sefer sorduğumda. Yani Yunus da CM Punk.
Bu arada saat kaç bir bakıyoruz. Hı?
Saat kaç? Saat gece 10 şeyde. Aha. Gel gel. Gel sen bence gel. Diyor, ben sana laf attım. On eyes, what do you see? That's a personality. Bence şimdi maç yapalım. Yunus, sen iyi biliyorsun ha bunu. Direkt maç seçtin. Yani seyircilerin zevkini iyi biliyorsun. Ve geliyor şimdi. Maç başladı. Bız, oy. Ya ama o ikimiz de boşa atladık.
<laughs> İkimiz de yapamadık.
İkimiz de boşa atladık. Geldi.
Ya late ne ya?
İşte bu. Hiç sevmem böyle şeyleri. Hadi X'e basılı tutmam lazım. Bir daha vur dedi. Benim şeylerim çok ağırdır. Benimkiler çok ağırdır. Benim vuruşlar Gunther'ın. Gunther'ın vuruşları çok ağır. O kaçırdım. Hayır ya. Ya. Drop kick geldi. Bayağı sert bir drop kick. Seyirciler iyi şey veriyor. Derken boom.
Birden bir anda bitecek mi? Bitiyor mu, ne oluyor? Bir. Aa, sen öğrenmişsin bunu Yunus. Ben attım direkt. Ben hiç tekrardan pinlemeye uğraşamam. Uy, indirdi. Abi bu maçtan sonra yani SmackDown'u da yapsak mı bilmiyorum, emin değilim.
SmackDown?
Evet. Show var ya.
Bilmem ki. Yapmayalım.
Ya ben oy ben vuruyorum. Bayağı iyi vuruyorum. Ya yapmayız muhtemelen, bir sonraki parta gelir.
Aynen.
Sınavlar var tabii.
Ya late ne ya?
Uf. Ben bu arada iyi dövüyorum.
Ben bu oyunu oynayamıyorum.
Gel erken. Çıktım yukarı. Uy, ayağımla drop kick.
Adam koşmuyor ya.
Bir dakika. Bu benim signature'ı karşılayamazsa ben bitirdim yani. İmza hareketimi karşılayamazsa ben bitirdim. Aha, karşılayamadı. Karşılayamadı. Aha, dın dın. Dın dın. Finisher geliyor. Finisher geliyor. Karşılayamadı. Bitiyor mu? Gunther vurdu. O kalktı ya. İnanılmaz kalkıyorsun. Yani bu arada sana söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Böyle senin özel bir gücün var. Bununla buna basınca da kalkabiliyorsun yani. Ya hiç kalkamazsan.
Tamam o zaman.
Uf, yüzüne.
Baba hiç dodge'layamıyorum.
Yüzüne. Bir daha hızını alamadı.
Baba
Uf, yüze yüze oynuyorum ben. Geliyor. Uuu, nereye ya? Oh, oh. Aman aman aman. Tehlikeli hareket.
çok riskli.
Çok çok riskli riskli. Ya bu videoyu bugün paylaşırsam, yani ben çektiğim gün paylaşmışsam yani ya da bilmiyorum, çektiğim gün paylaşmışsam başı olur mu? Ya edit yapabilirsem koyarım, yapamazsam üzgünüm.
Oğlum, oğlum.
Derken uff, bir tane daha finisher bekliyorum.
Öldük, öldük, öldüm, öldüm. Adama vuramadım, vuramadım.
Bir tane yumruk bile atamadı bana. Oh.
Adama vuramıyorum.
Kalk. Bitti. İşte bu bitti. Bak buna basıp Y'ye basman lazım. Dön. Yani bunu atabilirsen daha direkt bir de attı ya. Şimdi onu boşa harcadım. Ben bir daha yapınca sen kalkabilecek misin sanki?
Şu, benim bir şeylerime vurma abi.
Ve suplex. Dönün general, ring general.
Bir dakika ya, sleeper ne, bir dakika bakayım. Aha. Tamam, senin submission alacağım bu arada. Submission geliyor. Submission geliyor. Bakın bitecek mi? Aha. Bas bas X X X X X X X X X B B B B B B B B B. Oo, bitirdim. Ama bundan kaçman imkansızdı ya. Ve maç bitiyor.
Baba ben ilk defa şey gördüm az önce.
İşte animasyon girdi araya. İşte The Gunther, The Ring General pes ettirdi. Ya vuramadı bile CM Punk. Hala şampiyon. The Ring General Gunther. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve iyi seyir, yani bir sonraki videoda iyi seyirler dileriz. Bu arada diğerini de bir diğer part, yani baş partı olarak atacağım. Şimdi edit yapamayacağım, güne denk geldi. Seviliyorsunuz YUTİH ailesi.